Dostluk Öyküleri. Hangi Mahalle? Seslendirme Osman Kavaklıoğlu. Küçük bir kasabanın 4 ayrı mahallesi vardı. Birinci mahallede evet amalar yaşıyordu. Evet amalar her zaman ne yapılması gerektiğini bildiklerini düşünür ama yapma zamanı geldiğinde evet ama diye başlayan cümlelerle yan çizerlerdi. Suçu başkalarına atmakta usta idiler. İkinci mahallede ise yapacağımlar yaşamaktaydı. Onlar da ne yapacaklarını bilirlerdi, kendilerini yapacakları şeye adım adım hazırlarlar ama yapacakları sırada vaktin çoktan geçmiş olduğunun farkına varırlardı. Bu mahalledeki insanların dizleri dövünüp durdukları için yara bere içindeydi. Üçüncü mahallede yaşayanlar ise keşkeciler diye nam salmışlardı. Neyin yapılması gerektiğini her zaman en doğru biçimde bilirlerdi ama her şey olup bittikten sonra. Kasabanın en güzel mahallesinde ise iyi ki yaptımlar oturuyordu. Keşkeciler bu mahallede yürüyüşe çıkar, çevreye hayranlıkla bakarlardı. Yapacağımlar da keşkecilerle birlikte bu mahallede yürüyüşe çıkmak isterler. Ama bir türlü fırsat bulamazlardı. Evet amalar ise mahallenin güzelliğini görmek yerine ağaçların yeterince büyük olmadığından, kaldırımların daha fazla bakım görmesi gerektiğinden filan şikayet ederlerdi. İyi ki yaptım mahallesinde yaşayan insanlarda bir kusur varsa bu beyinlerinde mazeret üretme merkezlerinin olmamasıydı. Bu yüzden yaşadıkları ortam her zaman güzel, düzenli ve huzurluydu. Son.